Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılması konusuyla beraberiz. Hemen başlayalım. İlk önce ekonomik faaliyet nedir ona bir bakalım. Ekonomik faaliyet insanların geçimlerini sağlamak için yaptıkları faaliyetleri denir kısaca. Çünkü günümüz dünyasında artık her bireye bir rol verilmiş durumda, bir iş verilmiş durumda. O işi yapıyor, başka bir insan da başka bir işi yapıyor. Bu çark dönüyor. Bu çarkta herkese bir rol verilmiş. Bu rolü yapıyor ki o çarkın içinde yer edinebilsin, dışarı atılmayıp hayatta kalabilsin ve kendini geçindirebilsin diye bir iş verilmiş. Bu işlere ekonomik faaliyetler deniyor, ekonomik işler deniyor, ekonomik faaliyetler. Bu ekonomik faaliyetleri de biz 5 gruba ayırıyoruz. Birincisi birinci ekonomik faaliyet. Birinci ekonomik faaliyet nedir? Temel maddelerin doğrudan doğadan alınmasıdır. Mesela tarım gibi. Tarımda doğa sana, sen ekiyorsun, tohumu ekiyorsun, gübreliyorsun, emek veriyorsun. Doğa da sana bunun karşılığında sebzeyi veriyor, meyveyi veriyor. Doğadan direkt temin ediyorsun. Hayvancılık aynı şekilde. Hayvanları besliyorsun, onların ürünlerini alıp satıyorsun. Madencilik, yer altında çeşitli değerli madenleri, işlenebilir ham maddeleri topluyorlar. Bunlar birinci ekonomik faaliyetin alanına giriyor. İkinci ekonomik faaliyet ise bu birinci ekonomik faaliyetteki elde edilen ürünlerin işlenilmesidir. Yani sanayi ve endüstri kollarına denir. Mesela biz bir madenden ham madde çıkarttık. Bu ham maddeyle mesela mikro işlemci yaptık. Şimdi o bizim maden çıkarmamız birinci ekonomik faaliyetti. O madenden işlenip, o madenin işlenip bundan bir mikro işlemci yapılması ise ikinci ekonomik faaliyete giriyor. Üçüncü ekonomik faaliyet ise insanlara ya da diğer ekonomik faaliyet dallarına hizmet sağlanmasıdır. Hizmet sektöründe nedir yani? Mesela eğitim, sağlık, hukuk, bunlar hizmet sektörüne girer. Mesela öğretmen üçüncü ekonomik faaliyette çalışan bir bireydir. Doktor aynı şekilde insanlara bir hizmet sunar. İnsanların bir işini görür. Bunlar üçüncü ekonomik faaliyete girer. Dördüncü ekonomik faaliyet ise teknolojik çalışmaları kapsar. Son bir yüzyıldaki teknolojinin hızla logaritmik bir şekilde artışıyla beraber dördüncü ekonomik faaliyetlerinde toplam ekonomik faaliyet dalları içerisindeki önemi artmış durumda. Artık daha fazla yer kaplıyor ve günden güne önemi daha da artıyor. Bilişim, yazılım sektörü, donanım. Çünkü günümüzde artık neredeyse tüm işleri internet üzerinden hallediyoruz. Bunun da önemi artıyor. Kısaca teknolojik çalışmalar dördüncü ekonomik faaliyet kapsamına girer. Beşinci ekonomik faaliyet ise karar verme işlerini kapsar. Yani şirketlerdeki CEO'lar, üst düzey yöneticiler, kamuda yöneticilik yapan, müdürlük yapan kişiler. Bunlar beşinci ekonomik faaliyet alanında çalışmaktadırlar. Yani kısaca önemli işler için karar verip alttaki insanları yönlendirme işlemini yapıyorlar. Bir sıraya koyma, düzenleme işlemini yapıyorlar. Bunlar da Beşinci ekonomik faaliyet kapsamına giriyor. Şimdi pekiştirmek için sorularımıza bakalım. Hemen. Yukarıdaki tabloda bir ülkede nüfusun yıllara göre ekonomik sektörel dağılım verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir de şu var. Bir ülkenin gelişmişliğini anlamak için ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetlerin oranının yüksekliğine bakarız. İkincil ve üçüncül ekonomik faaliyet oranı ne kadar yüksekse ülke o kadar gelişmiştir. Şimdi baktığımızda ülkenin yıllar içerisinde ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetlerinde bir artma söz konusu. Demek ki ülke gelişen bir ülke. Birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı gittikçe azalmıştır. Evet, bakın başta çoğunluğu tarımla hayvancılıkla geçiniyorken giderek artmış bu. Demek ki göründüğü üzere gittikçe azalmış, doğru. İkinci ekonomik faaliyetlerdeki artış oranı üçüncül ekonomik faaliyetleri de olumlu yönde etkilemiştir. Evet, bu ikisi birbirine paralel gider arkadaşlar ve gelişmişliğin göstergesidir. Sanayi artarsa hizmet sektörü de artar. Bu da doğrudur. Kalkınma düzeyi sürekli artmıştır. Evet, bakın yıllardan yıla sürekli kalkınma düzeyi artmış. İkincil ve üçüncül ekonomik faaliyetler. Birincil ekonomik faaliyetlerde yıllar itibariyle çalışanların oranının azalmasına bağlı olarak tarımsal üretim de azalmıştır. Yanlış. Ki zaten ikinci ve üçüncü ekonomik faaliyetlerin artmasının olumlu bir nedeni de tarımsal verimin artması. Yani daha az kişi çalışıyor. Mesela makineler geliyor. Daha az kişi çalışıyor ama daha fazla verim alıyorsun. Önceden bir insanın tek başına ekemiyordu makineyle. 50 insan bir araya gelip heybelerinden tohumları atarak ekiyorlardı. Ama şimdi makineler var. Hem ekiyor hem üzerine gübre atıyor. Bir insan sadece onları yönlendirerek bir günde bitiriyor. Önceden 50 insan bir haftada bitiremezken mesela. Böylelikle tarımsal üretim artıyor aksine azalmanın aksine tarımsal üretim artıyor. Bu da o yüzden yanlış oluyor. Üçüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı gittikçe artmıştır. Evet, gördüğümüz gibi yıllara göre artmış. Bu da doğru, doğru cevabımız yani yanlış cevabımız D seçeneği. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ikinci ekonomik faaliyetlerin çalışan nüfus içinde en büyük payı aldığı bir ülke için söylenemez? Yani sanayinin en fazla payı aldığı bir ülke, yani gelişmiş bir ülke için hangisi söylenemez diyor. Ekonomisi sanayiye dayalıdır. Doğru. Enerji tüketimi fazladır. Evet, sanayi ağırlıktaysa tabii ki de enerji tüketimi fazladır. Ham madde ithalatı fazladır. Evet, sanayide ham maddeleri işliyoruz. Dolayısıyla ne kadar ülke ham madde rezervine sahip olsa da ithalata ihtiyaç duyacaktır mutlaka bir yerden. Doğru. Eğitim seviyesi yüksektir. Evet, gelişmiş bir toplumdur. Doğru. Ülke dışına yoğun göç yaşanır. Hayır, sanayi baskın bir kolsa yanlış. Ülke dışına değil, ülke içine göç yaşanır. Çünkü gelişmiş bir ülkedir. İnsanlar gitmek istemez. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki tabloda verilen mesleklerden hangisinin ekonomik faaliyeti yanlış verilmiştir diye bize sormuş. Şimdi bakıyoruz. Birincil, madenci birincil demiş. Evet doğru. Direkt doğadan temin edilmiş. İşçiler yani doğru. Tekstil işçisi. Evet, sanayi sektöründe çalışıyor. Fabrikada çalışıyor. Bu da doğrudur. Bakkal üçüncül. Üçüncül neydi? Hizmet sektörüydü. Evet, bakkal insanlara hizmet sunuyor. Onların endüstriyel ürünlere ulaşması için Bir alanı var ve orada insanlara onlara ulaşma konusunda bir hizmet sunuyor. Bu da doğrudur. Grafik tasarımcısı dördüncül, evet, teknoloji kişilerinin hepsi dördüncüle girer. Bu da doğrudur. Doktor beşincil demiş. Hayır, doktor üçüncüldür. Doktor hizmet sektöründe faaliyet gösterir. Beşincil ise yönetici kademelerdir. Bu yanlış. Doğru cevap Z seçeneği. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde birincil ekonomik faaliyetlerin oranı daha çoktur? Birincil ekonomik faaliyetlerin oranının çok olduğu yerler gelişmemiş ülkelerdir. Geri kalmış ülkelerdir. Şıklara baktığımızda en gelişmemiş Afganistan'ı görüyoruz. Afganistan geri kalmış bir ülkedir. Bu yüzden dışa doğru çok göç verir ve fakirlik oldukça fazladır. Doğru cevap Z seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda 5 farklı ülkenin nüfusunun ekonomik faaliyet alanlarına göre dağılım verilmiştir. Hangisinin gelişmişlik düzeyi en azdır? Şimdi gelişmişlik düzeyi en az olanın birincil ekonomik faaliyetlerdeki oranı en fazla olacak. Yani sanayi ve hizmet sektöründeki baskınlık az olacak. Tarımdaki oran fazla olacak. Bunlara baktığımızda 5. Öncül, yani E seçeneğinde en az olanı, gelişmiş düzeyin en az olanı buluyoruz. Çünkü bakın tarımın oranı en fazla. Hayvancılığın modern yöntemlerle yapıldığı ülkelerde hayvan başına elde edilen süt ve et verimi daha yüksektir. Yani gelişmiş ülkelerde et ve süt verimi daha yüksektir diyor. Hangisi en gelişmiş ülke? Baktığımızda Hollanda'yı görüyoruz. Yüzey alanı çok küçük bir ülke olmasına rağmen Türkiye'nin tamamından daha fazla hayvancılık ve tarım ürünü üretebiliyorlar. Kaliteli ürünler üretebiliyorlar. Bu da gelişmişlikle doğru orantılı olduğunu gösteriyor zaten tarımsal üretim ve verimin. Sorularımızı da böylece çözmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.